N B A Plus kırk sekiz kanalından herkese merhabalar. N B A'de üçüncü haftanın ardından tekrar birlikteyiz. Bu haftada sizlere güzel bir program hazırlamak için çok emek verdik. Umarım beğenirsiniz. Bu arada abone olup kanalımızın büyümesi adına tanıdıklarınıza tavsiye ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Tam programı çekmeye başlayacağımız sırada bazı gazeteler Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu'nun yüz elli milyon euroluk mal varlığını Türkiye'ye getirmediği için saraydan kovulduğunu ve istifasının istendiğini yazdı. Hidayet Türkoğlu ise bunların federasyon seçimi için rakiplerinin uydurduğu yalanlar olduğunu söyledi. İleri demokrasi nedeniyle ana akım medya ve basketbol yorumcularının hiçbirisi şimdilik konuya girmedi. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Onlar sarayın vereceği bir işaretle Hido'yu övebilir de gerekirse gömebilir de. Nasıl olsa ellerinde Enes Kanter'le yemek yerken çekilmiş fotoğrafları var. Manşet şöyle olurdu galiba. Hidayet Amerika'da Enes Kanter'le buluştu. Gizli görüşmede neler konuşuldu? İşte ihanetin şok fotoğrafları. Bak böyle olursa çok gülerim yalnız. Baştan size söyleyeyim. Olayın aslı birkaç hafta sonra ortaya çıkar. Ama şimdilik ben kısaca şu yorumu yapayım, şahsi yorumu. Demokrasilerde legal yollardan kazanılan paraya kimse karışamaz. Tabii Hidayet'in çok büyük destek verdiği ileri demokrasilerde sistem böyle çalışmıyor. Parayı biz bir kenara bırakalım. Hidayet Türkoğlu maalesef şahsi hırsları ve menfaatleri için sevmediği kişileri geçtim, kendisinin üzerinde çok büyük emeği olan insanları bile gözünü kırpmadan çiğneyip geçmiş biridir. Bu yüzden ne basketbola ne de ülkeye herhangi bir katkısının olacağına asla inanmıyorum bu saatten sonra. Bu konuyu şimdilik burada noktalıyor ve programımıza N B A'de forma giyen oyuncularımızın yer aldığı Bizimkiler bölümüyle başlıyoruz. Philadelphia forması giyen Furkan Korkmaz'ın sakatlığı maalesef devam ediyor. Sezonun üçüncü maçında sakatlanan Furkan Korkmaz sekiz maç kaçırdı. Sol kasında çekmeye bağlı ağrılar halen devam ediyor. Takımının son maçı öncesinde hafif ısınma hareketleri yapan oyuncumuz umarım önümüzdeki haftalarda forma giymeye başlar. Şimdi sırada N B A'deki bir diğer oyuncumuz Cedi Osman var. Cleveland forması giyen başarılı oyuncumuz takımındaki eksiklerin artmasıyla birlikte kendisine tekrar ilk beşte yer bulmaya başladı.
Turkey number sixteen, Cedi Osman.
Cedi Osman bu sezon maçlarda ortalama yirmi dokuz dakika süre alırken on iki nokta bir sayı, üç nokta sekiz rebound ve üç nokta altı asist ortalaması yakaladı. Bu rakamlar kariyer ortalamasının üzerinde. Ancak atışlarındaki isabet yüzdesi kariyer ortalamalarının altında kaldı. yüzde otuz nokta birlik ortalamasını yüzde kırklara çıkarması onu çok daha iyi bir noktaya taşıyacaktır. Cedi Osman takımındaki eksik noktaları kendi açısından avantajlı durumuna çevirir. Bu bizi, hepimizi mutlu eder. Sıra şimdi N B A'deki son temsilcimiz Enes Kanter'de. Üzülerek söylemek istiyorum, onun hakkında Türkçe olarak analiz yapan tek kanal maalesef N B A Plus kırk sekiz. Umarım yakın zamanda spor ve sporcuya sansür uygulanmayacağını yorumcularımız anlar ve korku duvarını yıkarlar. Duayen isimlerden Enes Kanter yorumlarını dinlemeyi hepimiz isteriz. Enes Kanter'i doğru bildiğini eğilmeden söylediği, ölüm tehditlerine papuç bırakmadığı için sevenler olduğu kadar sportif yönüyle sevenler de var. Hepsinden ortak mesajlar geliyor. Enes Kanter daha iyi savunma yapamaz mı? Maçlarda üç sayılık atamaz mı? Az çalışıyor galiba, daha fazla çalışsa olmaz mı? Ve benzerleri. Bu sorulara kısaca cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, gönül ister ki oyuncularımızın hepsi her yönüyle dört dörtlük olsun. Ancak unutmayın, en büyük yıldızların dahi eksik tarafları vardır. Enes Kanter'in elbette eksikleri var. Ama on sezon boyunca N B A'de üst düzey takımlarda forma giymek her oyuncunun harcı değil. Sadece maç özetlerine bakarak yorum yaparsak yanılırız. N B A koçları Enes Kanter'i özgürlük mücadelesi verdiği için oynatmıyor. Her sene zirveyi kovalayan ekipler onu boşuna istemiyor. Koçlar takımlarına oyuncu seçerken sadece hücum yönü veya savunma kabiliyetine göre değil, çok sayıdaki istatistiğini göz önüne alıyor ve kendi oynatacağı sisteme uygunsa takımını istiyor. Neyse, ben de sözü fazla uzatmayayım. N B A'nin resmi istatistiklerine göre ilk on maçın ardından Enes'in performansına birlikte göz atalım. Enes Kanter maçlarda on beş dakika ve üzerinde süre alan tüm oyuncuların arasında sıralamada dördüncü. Bu büyük başarıyı bir kenara bırakalım. Kendisinin oynadığı bölgedeki sıralamasına bakalım. Enes Kanter ilk on maçın sonunda Nikola Jokic'in ardından en verimli ikinci merkez. Philadelphia'nın yıldız oyuncusu Joel Embiid'in bile önünde. Biliyorum, bu programı seyreden herkes Enes Kanter daha iyi yerde olsun istiyor ki bu da çok normal. Ama elde ettiği başarıları da görmek lazım. Son bir not olarak şunu da ifade etmek isterim ki eksiklerini söyleyen, bunu gidermeye çalışan teknik heyette on civarında antrenör ve birlikte çalıştığı bireysel koçu var. Bırakın ben de iyi yanlarını, başarılarını anlatayım.
Unutmayalım, marifet iltifata tabidir ve takdir edilmek herkesi motive eder diyelim ve bu bölümü noktalayalım. Tarihe geçenler bölümümüzün üç numarasında Luka Doncic var. Genç yıldız N B A tarihinde bin sayı, bin rebound, bin asiste en hızlı ulaşan dördüncü oyuncu oldu. Listenin ilk sırasında Oscar Robertson var. Tarihe geçenler bölümümüzün ikinci sırasında ise Nikola Jokic var. Nikola Jokic sezonun ilk on maçında toplamda attığı iki yüz kırk dört sayı, aldığı yüz on iki rebound ve yaptığı yüz dört asistle N B A tarihinde Oscar Robertson'dan sonra sezonun ilk on maçında artı iki yüz sayı, artı yüz rebound ve artı yüz asiste ulaşan ikinci oyuncu oldu. Tarihe geçenlerin zirvesinde ise bu hafta çok genç bir oyuncu var. LaMelo Ball Atlanta maçında yirmi iki sayı, on iki rebound, on bir asistle N B A tarihinde triple double yapan en genç oyuncu oldu. Sadece yüz kırk gün önce on dokuz yaşına giren LaMelo iki bin yirmi draftlarında Charlotte tarafından seçildi. yüz kırk günü özellikle söyledim çünkü sıralamada geride bıraktığı diğer iki isim de on dokuz yaşındaydı. Listenin dördüncü sırasında yer alan Lonzo Ball, LaMelo Ball'ın abisi ve şu anda New Orleans'ta oynuyor. Lonzo Ball iki bin on yedide ikinci sıradan draft edilmişti. Bu iki kardeşin N B A tarihinde ilk üçten draft edilen tek ikili olduğunu söyleyelim. Türk basketbol severlerden bazıları bu ikiliye Ball on derken bir kısmı da eğer babası biraz susarsa ileride yıldız olma ihtimalleri çok yüksek diyor. Neyse, babalarını anlatıp hiç keyfinizi kaçırmayın. İleride bal mı olur, balon mu olur bilemediğimiz bu iki kardeş geçtiğimiz günlerde karşı karşıya geldi. LaMelo Ball abisi Lonzo'ya acımadı ve New Orleans'ı mağlup ettiler. Yalnız abisinin üstünden şu basketi atmayaymış iyiymiş. Bayağı ayıp olmuş. Evet, bu basketle de tarihe geçenler bölümümüzü noktalıyoruz. Dikkat çekenlerin üç numarasında kongre binasının Trump yanlarınca basılması ve protestoculara yapılan yumuşak müdahalelerin N B A'ye yansımaları var. Birçok maçın öncesinde ve ilk saniyelerinde oyuncular diz çökerek siyahilere yapılan ayrımcılığa, şiddete dikkat çekmeye çalıştı. Philadelphia'nın başarılı koçu Doc Rivers'ın açıklamaları aslında her şeyi özetliyordu. Bugün Amerika'da kongre binasını basan insanlar siyahi olsaydı neler olabileceğini hayal edebiliyor musunuz?
Dikkat çekenlerin iki numarasında Washington Wizards'ın süper yıldızı Bradley Beal var. Beal sezonun ilk on maçında üç yüz kırk dokuz sayı attı. N B A tarihinde bu alanda üç yüz yetmiş dokuz sayı atan James Harden ve üç yüz altmış dokuz sayı atan Michael Jordan'dan sonra üçüncü sıraya yerleşti. N B A yıldızı Philadelphia maçında altmış sayı atarak kariyer rekoru kırdı ama maçı kaybettiler. Sonraki maçta Boston'da kırk bir sayı atmasına rağmen takımı maçı çok basit savunma hatalarıyla yine kaybedince süper yıldız maç sonunda adeta patladı ve gazetelere manşet olan bir açıklama yaptı. Park halindeki bir arabayı savunabileceğimizden bile şüpheliyim. Bu açıklama abartı değil. Çünkü Washington on maçta iki galibiyet sekiz mağlubiyetle N B A'nin açık ara en kötü savunma yapan takımı. Basketbol severler de kongre binası ve Washington Wizards takımının fotoğraflarını yan yana koyup hangisinin savunması daha kötü paylaşımını yaparak çift taraflı iğneleme yaptılar. Dikkat çekenlerin bir numarasında haftanın oyuncuları var. Doğu Konferansı'nda haftanın oyuncusu Jayson Tatum seçildi. Boston Celtics'in genç oyuncusu takımına son üç maçı kazandırırken kendisi de maç başına otuz üç sayı, beş nokta üç rebound ve iki nokta yedi asist ortalamaları ile oynadı. Batı Konferansı'nda ise üçüncü haftanın oyuncusu Luka Doncic oldu. Dallas forması giyen oyuncu otuz nokta üç sayı, on iki rebound ve on bir nokta üç asist ortalamalarıyla takımına oynadığı son üç maçı kazandırmayı başardı ve haftanın oyuncusu olmayı da sonuna kadar hak etti diyelim ve bu bölümümüzde de noktayı koyalım. Puan durumuna bakmadan önce şunu söylemek istiyorum. Takımların sıralamasına oyuncuların form durumu kadar pandemide etki etmeye başladı. N B A'nin çok katı sağlık önlemleri sebebiyle geçtiğimiz hafta birçok takım onun altında oyuncuyla parkeye çıkmış, bazı maçlar da iptal edilmişti. N B A takım sahipleri ve Oyuncular Sendikası ile görüşüp bu katı kuralları esnetir mi sorusunun cevabını önümüzdeki günlerde bulacağımızı düşünüyorum. Şimdi ilk olarak Doğu Konferansı'nın puan tablosuna birlikte göz atalım. Doğu Konferansı'nın zirvesinde bu hafta on maçta yedi galibiyet alan Boston Celtics var. Aynı galibiyet sahip, aynı galibiyet sayısına sahip Milwaukee Bucks ikinci sırada yer aldı. altı galibiyet, dört mağlubiyeti olan Furkan Korkmaz'ın takımı Philadelphia ise üçüncü sırada. Cedi Osman'ın takımı Cleveland pandemi ve sakatlıklardan en çok etkilenen takımlardan birisi oldu ve bu hafta on birinci sıraya kadar geriledi. Şimdi Batı Konferansı'na geçelim. Batı Konferansı'nın zirvesinde geçen senenin şampiyonu Los Angeles Lakers var.
altı galibiyet, dört mağlubiyet alan altı takımdan Los Angeles Clippers iki, Phoenix Suns üç, Utah Jazz ise dördüncü sırada. Enes Kanter'in takımı Portland beşinci sırada yer alırken Curry'li Golden State puan tablosunun altıncı basamağında kendisine yer buldu. Bu bilgilerle birlikte bu haftaki sansürsüz N B A programımızın da sonuna geldik. Haftaya buluşuncaya kadar kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Sporla sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.